İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere düz gri yazmaya nasıl model yapılır, hangi renkler kullanılır, onu anlatımını yapacağım. Ben renk olarak kendi kafama göre yeşil, pembe bir de gri birbirine uydurdum. Tabi siz zevkinize göre iplerinizi kendiniz uydurabilirsiniz. Modelim sıralı olacak. İplerim leylak iplerden, naylon leylak iplerden kullanıyorum. İğnelerim de yine her zamanki gibi sizler için biraz büyük iğne tercih ettim. Ve ben hemen oyamın yapılışına geçiyorum hanımlar. İplerimi kenara alarak hanımlar, daha önce ben zürafalarımı yapmıştım. Şimdi beraber zürafalarımızın üzerine oyamızı kuralım. Gri olan ipimi bu şekilde tam köşeye, yani ilk zürafamın üzerine düğümlüyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerinden dönüyorum. Aşağıda ilk olan zürafanın içine atarak devam ediyorum. Dilerseniz bir, dilerseniz iki defa sarabilirsiniz. Tekrar bir zürafa üzerine çıkıyorum. İlk olan zürafanın içine batarak aşağı iniyorum. Hanımlar, sıramızın en altı bu şekilde devam ediyor.
Hanımlar, modelimizin alt kısmı bu şekilde. Şimdi ipimi buradan koparıp üst kısmına geçiyorum. Hanımlar, şimdi modelimizin ara kısmına geçiyoruz. Şimdi ara kısmını hanımlar ben iki renk olarak kullanıyorum. Tabi siz dilerseniz bir renkte yapabilirsiniz. Şimdi birinciye değil ikinciye ipimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde ipimi sabitledim. 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hanımlar, pırpır yaparken bakın bu parmaklarınızla şurayı ayarlayıp çekin. Bir tane de zürafa yapıyoruz ki oyamız ömürlük olsun. Pırpırlarda bazen açılma oluyor. Bir zürafa yapıp sağlamlaştırıyoruz. Hanımlar, şimdi bir tane atlıyorum. Diğer rengimden kullanıyorum. Bakın şuraya pembeyi sabitliyorum. Burada da 3 tane pırpırımı yapıyorum.
İpimi kesiyorum. Şimdi bir pembe bir yeşil olarak devam edeceğiz hanımlar. Arasına da bir tane küçük dağcık bırakarak tabii daha bırakmamız gerekiyor. Bir sıra daha üstten gideceğiz. Çünkü modelimiz sadece bu şekilde değil. Tabii yeni başlayanlar bu şekilde de yapıp kullanabilirler. Gayet çıtı pıtı bir model. Ama modelimizin aslı dediğim gibi farklı bir model. Hanımlar bu şekilde arayı da bitirdim. Şimdi en son kısma geçiyorum. Yine gri ipimizi takalım. Arası da bu şekilde oldu hanımlar. Şimdi dediğim gibi gri ipimizi takalım. Şimdi gri ipimi küçük dağımıza sabitliyoruz. Yani ilk olan dağımıza bu şekilde sabitleyelim. Burada ipimizi sıkmadan ilk yaptığımız pırpırın üzerine çıkalım. Bakın ipimi bu şekilde gevşek bıraktım hanımlar. Şimdi pırpırlarımızın üzerinden geçelim. Bu şekilde. Bakın iki tane zürafa yaptım. Şimdi sağdan sola giderek eksiltme yapıyorum.
Bakın şöyle küçük bir dağ oluştu. Şimdi burada bir tane pırpır yaptım. Burada bir tane daha yapıyorum. Şurada bir tane daha pırpır. Pırpır yaparak aşağı inmiş oldum. Şimdi bu aradaki dağımızın üzerine ipimi atıp sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi pembe olan çiçeğimin üzerine çıkarak nasıl yaptıysam yeşilde pembeyi de o şekilde yaparak devam ediyorum. Hanımlar sağdan sola gidemiyorsanız bu şekilde bakın. Bu şekilde döndürerek yapabilirsiniz. Kafanız karışmasın. İki şekilde de olur. Yeni başlayanlar belki bilmez ama yeni başlayanlar için de öğretmiş olalım. Bakın bu şekilde modelimiz ilerliyor. Yine araya atıyorum. Şuradaki ipimi sıkmadan, sıkarsam oyam toplanmış olur hanımlar. Sıkmadan devam edelim. Hanımlar kalanları da aynı şekilde yapacağım.
Hanımlar bakın modelimiz bu şekilde sıralı bir model oldu. Ütüden sonra çok güzel olacağını düşünüyorum hanımlar. Ütüsüz bile gayet kullanışlı. Modelimiz bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.